Saat kaç?
E tamam be, uzatma işte, iki dakika geç kaldık, trafik mırafik falan filan.
Ay başı gelince görürsün sen bir iki dakikayı. Senin yövmiyeni kesmeyen müdürün...
Ulan kesersen kesme, sen de müdür oldun diye yani Ali Kıran baş kesen mi kesildin başımıza?
Yövmiye keseceğim ben.
Yevmiye keseceğimiz ne yevmiyesini kesiyorsun ulan sen? Yevmiye kesiyormuş. Geldin mi bir daha karşıma sen al bakayım bunu. Yevmiye kesiyormuş. Yevmiyesine kestiğimin herifi. Al senin yevmiyeni.
Gel buraya lan sabah sabah seni mi dinleyeceğiz lan?
Yürü hadi. Müdür olmuş müdürlüğünü bilmiyor. Geç şuradan bakayım. Hadi bakalım sen. Git şuradan hadi.